İkimiz birden sevinebiliriz, göğe bakalım. Şu kaçamak ışıklardan, şu şeker kamışlarından, Bebe dişlerinden, güneşlerden, yaban otlarından. Durmadan harcadığım şu gözlerimi al, kurtar. Şu aranıp duran korkak ellerimi tut. Bu evleri atla, bu evleri de, bunları da göğe bakalım. Falanca durağa şimdi geliriz, göğe bakalım. İnecek var deriz, otobüs durur ineriz. Bu karanlık böyle iyi, aferin Tanrı'ya. Herkes uyusun, iyi oluyor, hoşlanıyorum. Hırsızlar, polisler, açlar, toklar, uyusun. Herkes uyusun. Bir seni uyutmam, bir de ben uyumam. Herkes yokken biz oluruz. Biz uyumayalım. Nasıl olsa sarhoşuz. Nasıl olsa öpüşürüz sokaklarda. Beni bırak. Göğe bakalım. Senin bu ellerinde ne var bilmiyorum. Göğe bakalım. Tuttukça güçleniyorum. Kalabalık oluyorum. Bu senin eski zaman gözlerin. Yalnız gibi. Ağaçlar gibi. Suların ısınsın diye bakıyorum, ısınıyor. Seni aldım, bu sunturlu yere getirdim. Sayısız penceren vardı, bir bir kapattın. Bana dönesin diye, bir bir kapattın. Şimdi otobüs gelir, biner gideriz. Dönmeyeceğimiz bir yer ben, başka türlüsü güç. Bir ellerin, bir ellerim yeter, belli elim yetsin. Seni aldım, bana ayırdın. Durma kendini hatırlat. Durma kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.